Bu sene UNESCO'ya dahil edilişimizin otuzuncu yılı, bin dokuz yüz doksan dört yılında Safranbolu UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil edildi ve otuz yıl boyunca UNESCO'nun gerekliliklerini yerine getirdiği için bu süreci sıkıntısız bir şekilde geçirdi. Ben e, UNESCO'ya dahil ediliş sürecine kadar ve sonrasında e, Safranbolu'nun gelişimine katkı sağlayan bu süreci e, olması gerektiği gibi yürüten tüm yöneticilerimize öncelikle teşekkür ediyorum ve biz de Safranbolu Belediyesi ve Kültür Müdürlüğümüz olarak Safranbolu'ya yakışır bir şekilde otuzuncu yıl etkinliklerini hazırladık. E, dolu dolu bir program hazırladık. otuzuncu yıl tarihe not düşeceğimiz önemli bir yıl, basamak yıl çünkü. Bu yılı e, biz de hak ettiği şekilde kutlamak, anmak ve herkese bu otuz, otuz yılın önemini anlatmak istiyoruz. otuz yıl elbette kolaylıkla geçmedi. Bu süreçte neler yaşandı, kimlerin nasıl katkısı oldu, bütün bunları göz önüne sermek, anlatmak ve bu sürecin önemini herkesin kavramasını istiyoruz. Çok kıymetli çünkü. Özellikle de bu süreci şu anda UNESCO'nun geçici listesinde olan tüm kentlerin izlemesinin de çok kıymetli olacağını düşünüyoruz. Bu sürece emek veren tüm e, geçmiş dönem yöneticilerini ya da emeği olan akademisyen, e, önemli tüm şahsiyetleri de davet ettik biz programımıza. Herkesin mutlaka bu süreçle ilgili söyleyecek bir sözü vardır, bir hatırası vardır diyerek e, onlarla birlikte olmaktan da mutlu olacağımızı belirttik. Çok keyifli bir süreç olacak. Ben özellikle Safranbolu'daki hemşerilerimizin bu programı kaçırmamalarını diliyorum. Tabii ki çevreden ve UNESCO'yla, kültür mirası ile ilgili herkesin katılmasını da diliyorum. Fotoğraf sergileri, en iyi restorasyon uygulama ödülü ve plaket çakımı da bu program içerisinde olacak. Daha öncesinde en iyi restore edilen ev ve korunan ev plaket çakımları Altın Safran Festivali'ndeydi. Biz artık bunu bu sene itibariyle UNESCO programına dahil etmiş olduk. Burada olmasının çok daha doğru olduğunu düşünüyoruz ve plaket çakımını yaptığımız evin sahibine de, konağın sahibine de en son günkü programımızda bir ödül verilecek.
Benim en belki de önemsediğim ve yıllar boyunca da Safranbolu'ya bırakılmış iyi bir miras olacağını düşündüğüm UNESCO otuzuncu yıl Hatıra Ormanı olacak. Bu sene ağaçlarımızı dikeceğiz. otuzuncu yılda inşallah gelecek nesillerde bu yıl dikilmiş ağaçların gölgesinde oturacaklar. Bu da çok önemli ve orada dikilecek olan ağaçlar bu sürece katkı sağlamış kişiler adına dikilecek. Bu da çok kıymetli diye düşünüyorum. Sohbetler, söyleşiler, sergiler bunlar zaten dolu dolu geçecek programımızın önemli parçaları. Bir önemli parçası da bizi kırmayıp davetimize icabet eden Cemil İpekçi'nin bir sergisi olacak. Bir Anadolu Masalı sergisi. Anadolu'dan esinlenerek yapılmış kıyafetler ve takıların yine tarihi bir konakta düzenlenecek bir sergisi var. Cemil Bey'e ayrıca teşekkür ediyoruz bu programa katkı sağladığı için. otuzuncu yıla özel P T T Müdürlüğümüzle ortak yaptığımız bir çalışmamız da var. Yine bu da tarihe not düşecek parçalardan bir tanesi. UNESCO otuzuncu yıla özel pulumuz ve biz bütün davetlerimizi özel bastırdığımız yine bu yıla özel zarf içinde programla birlikte, puluyla birlikte gönderdik. Bu da çok kıymetli, herkesin arşivinde saklayacağı özel bir koleksiyon olacak diye düşünüyorum. Kültür Müdürlüğümüzle uzunca bir süreden beri titizlikle hazırladığımız UNESCO programımız bence çok keyifli, verimli ve tarihe not düşecek şekilde geçecek. Ben herkesi programımıza davet ediyorum ve emeği geçen herkese de tekrar çok teşekkür ediyorum.